Selam arkadaşlar, yeni bir pubg mobile videosundan selamlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi tekrardan dinozor diyarı yerimize atlamış bulunmaktayız. Bana bir silah ver, Scarlet'e gördüm seni, bekle. Ver şunu, ver ver ver. Neredesin? Abi ya. Bekle, geleceğim senin yanına. Bekle lan bekle. Ecelin geliyor, bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Bak bir adamı gördüm, bir tane daha gördüm. Ortada bir tane var. 3 tane garanti var, gördüm yani. Ben şuraya inersem yapabilirim belki. İndik, evet. Gel bakayım buraya şimdi sen. Neredeydin? Gel buraya. Bekle bakalım, bekle. Aha. Çok güzel. Çaldım bir tane. Aha araba geçiyor. Aha baygın var. Baygın bitti. Nereye gitti bu? Göremiyorum harbiden. Burada bir yerde duruyor. Aha. Gel buraya. Pink var adamda. Sen de gel. Çok güzel geldiniz ya. Çok iyi. Aha hemen burada. Ha bak. Adam dışarı tarafta değil mi? Aynen. Bekle bakalım, üstüne gelebileceğim mi? Adamın nerede olduğunu tam anlayamıyorum ki. Çok sinirli. Dinozorun sesi çok fazla olduğu için duyamıyormuş. Ya yakınlarda bir yerde. Şurada büyük ihtimal. Hemen şurada. Aha gördüm seni. Bekle bakalım. Gel karşıma gel. Buraya geleceksin. Bomban falan yoksa beni duymazsa çok iyi olur. Gel buraya. Rushlamak da istemiyorum. Kask yelek bir. Hemen önümde bak. Evet gel bakayım. Çok iyi. Çok çok iyi. Tamamdır. Aldık burayı arkadaşlar. Çok güzel bir temizlik yaptık burayı. Çok iyiydi. Gel bakayım, gel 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 gel. Şimdi diğerlerinin lootuna bakalım. Dinozor alıp hemen kaçmak istiyorum. Sonraki rushlar hep havaya atlayacaklar. O yüzden sıkıntı baya. Hiç onlara yakalanmak bile istemiyorum. Hemen buradan çıkalım. Dinozor alacağım birazdan. Dinozor bekle azıcık. Bekle bekle bekle. Ver şunları. Şunu şey yapalım. Güzel bir temizlik oldu ya. Çok iyiydi. Gel gel. Şunun da lootuna bakacağım. Adam atladı. Adam burada. Dinozor almam çok lazım. Tamam çok iyi. Bekle bekle, seni vuracağım, bekle. Ay kaç kişi atladı oraya. Bak dediğim oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Bak eğer burada böyle durursam çok güzel olur. Gel gel. Bekle, hepsini rushlayacağım arkadaşlar. Ha, şurada da adam var. Bayılttı birini. Tamam direkt oraya koşarım. Gel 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 gel. Kanka Birbirlerini mi vurdular, takım arkadaşları mıydı yoksa? Aha gel buraya, gel gel gel. Ezdim mi seni? Ezemedim. Bot zaten o ya. İki tane bot var. Diğer adam nereye gitti? Tamam, onu bayılttık. Şöyle yapmamız lazım. Gel buraya. Nereye gitti o ya? Öldü mü acaba? Vallahi yandan falan da bakamadım. Büyük ihtimal botu öldü adam. Canı falan nasıl ölmüş olabilir? Aynen ölmüş. Dinozor da çok kötü oldu ama lootlara biraz daha bakmam lazım. Dinozoru fena bir kötü yaptılar. Güzelim silah almamışlar. Duydum seni. Botmuş zaten, sıkıntı yok. Burada mısınız? Abi yoklar adamlar. Nerede bunlar ya? Aha. Toki'de evet, karşımda gördüm. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Hoppa. Seni bir bitirelim kardeş. Gel bakayım sen şöyle bir bit. Tamam. Senin takım arkadaşların falan yok mu ya? Bayılmış, bayıldın yani. Toki'deler. Toki neresinde? Tepesindeler. Dürbünüm yok değil mi? Dürbünüm de yok. Ne yapacağım ki ben bunda? Ay. Küçük ev de var. Galiba. Yok. Baya biri var baya. Kaç kaç kaç. Ben bu Toki oynayamam. Şu an. Çünkü çok kişi var. Aha yolda birini gör. Oy. Şunları fena vururuz ha. Bot bunlar değil mi? Aynen bunlar bot. İkisini de bayılttık. Şurada bir durursa çok güzel olur. Ölüyordum. Bütün killeri çaldılar değil mi? Bütün hepsi çaldılar. Bir tanesi geldi. Bizim dinozor gitti zaten. Buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum. Kulübe girmeliyim. Çatıdalar. İki kişi garanti var. Dinozor gitti. Dinozor öldü. Bizim buradan kaçmamızın tek şeyi... Allah hiç bilmiyorum. Sis atıp biraz geriye mi kaçsam yoksa? Çok fena darlandım burada. Lan. Adam fena bakıyor. Sırasını tek. Bakacağım bir kere eğer şey yaparım.
Ay. Hiç kit mit de yok ya. Bu ne? O kadar loot yaptım. Hiç mi kit gelmedi bana? Adamları nasıl yapacağım bilmiyorum. Arkadan gitsem yine sıkıntı. Ölürüm büyük ihtimal. İki kişi garanti var da kaç kişi var bilmiyorum valla. Botlar uğruna buraya geldim ya. Ay bunlar kaç kişi? Gel gel gel. Hepsi burada. Ama eğer belli yerimi belli etmem lazım doğru. Bunlar bununla savaşırken ben kaçarsam çok güzel olur bu arada. Bunlar bayağı bir kişi bu arada. Orada hem kuş var hem şey var. Çok sıkıntı ya. Bakayım burada görükmüyor bunlar. Ama bug'dan görünüyor hepsi. Bir kişi, iki kişi zaten görmüştüm. Şu adamlara bakmazsan karşı mı acaba arkaya? Arkadan var ya, şöyle oynasam çok güzel olur. Geldi adam. Abi bir tane daha geldi adam ya. Bu ne abi, diğerleri de darladı. Çok sıkıntı yerde kaldım ya. Tam kaçacaktım. Olsun ya. Evet, tekrardan atlayışımızı yaptık. Şuraya doğru atlayacağım. Oo, gelen var, bayağı var. Şuraya doğru girmek istiyorum ben. Ay silah. Çok iyi. Çok kişiler, nereye bakacağım bilmiyorum. Gel buraya, tamam. Hangisi? Her yerde adam var. Abi arkamı görmedim hiç ya. Her yerde adam var. Herkes ateş ediyor. Hiç ses kasamadım bile. Olsun, tekrardan oraya atlayabilir miyim? Atlarım atlarım. Şuradan şöyle. Böyle girersek. Aha M4. Abi çok iyisin sen ya. Tam burada mı sence bu? AK de bu. Çok iyi ya. Çok iyi. Adamlar nerede şimdi? Fena pusuyor. Çok dikkatli olmalıyım. Ha dinozor çıktı. Daha dinozora binen olmadı. Sol tarafta hepsi. Bekle bekle, arkalayacağım ben seni, bekle. Aa bir kişi kaldı zaten. Ay bir kişi daha atladı. Tamam öldü hemen o.
Nerede bu? Aha burada. Gördü mü beni? Beni büyük ihtimal gördü. Buraya molotov. Yandı. Çok iyi yandı. Git bakayım buradan be. Daha gelen var. Bir kişi daha var. Daha yeni atladı. Nerede olduğunu bilmiyorum valla. Adam her yerde olabilir. Hadi bakalım bot. Çok iyi tamam. Ben altıma pusuyor çünkü. Çok sıkıntı bir yer. İnşallah başka yerden pusan yoktur. Aha. Gel bakayım. Patladı. Bayıldı, çok iyi. Seni çekmem lazımdı ya. Bana gösterirsen seni çekeceğim de. Aha. Tamam, çok güzel, seni çok güzel çektim. Geri gidelim biz bence. Pozisyon değiştirmek lazım şu an. Aha sıfır ya. Aa dinozorla geliyorlar. Gel gel. Ay nasıl öldüm arkasından ya. Abi arkasından nasıl ölebiliyorum ben ya?